Evlilik yolundan dönmüşlerdi. Eski aşıklar Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin son hamleleri şaşırttı. Haberin detaylarına geçmeden videomu beğenirseniz sevinirim. Bir dizi aşkı daha gerçek olmuş, Yemin dizisinin setinde tanışan Özge Yağız ile Gökberk Demirci bir ilişkiye başlamıştı. Uzun yıllar birlikteliklerine devam eden gözde aşıklar, geçen aylarda ilişkilerine nokta koyarak herkesi şaşkına çevirmişti. Nikah hazırlıkları yaparken ayrılık kararı alan Özge Yağız ile Gökberk Demirci, magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Ancak iddialara göre ayrılık molası bitti, Yağız ile Demirci aşklarına bir şans daha vermeye karar verdi. Sosyal medyadan gelen son hamle, iddiaları doğrular nitelikteydi. Son olarak hayranlarını sevindiren haber geldi. Sosyal medyada Özge Yağız ile Gökberk Demirci'nin ilişkilerine bir şans daha verdiği iddia edildi. Instagram'dan birbirlerini yeniden takibe alan çift, adeta barışın sinyallerini verdi. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.